Yangın alarm durumunda öncelikle siren sustur tuşuna bir kere basılır. Hem panelin sesi hem de sirenler sustu. Ne zamana kadar? iki yüz seksen saniye, yani üç dakika gibi bir süreye kadar. Nereden alarm gelmiş? Bu kontrol edilir. Butona basılmış. İşte şu bölgeden yedi nokta bir, yedi tire bir buton şu anda basılı. Bu butonu gidip düzeltmeniz gerekiyor. Düzeltmezseniz eğer o butonu, düzeltmeden resete basarsanız tekrar alarm çalacaktır. Butonu gidip düzeltiyoruz. Ondan sonra gelip buradan resete basıyoruz. Evet, şu anda arkadaşlar butonu düzeltti. Alarmın geldiği bölgeye gittiler ve butonu düzelttiler. Buradan geliyoruz, resete basıyoruz. Resete bastığımız zaman bizden şifre isteyecek. dört taneli. Şifre dört tane bir. Enter'a basıyoruz. Yangın alarm durumu bu şekilde ortadan kalkmış oluyor.
Bu kadar mı?
Kapatmayın. Devre dışı nasıl bırakılır onu da anlatayım mı?
Evet, olur. Tamam, daha iyi olur.
Tamam. Şimdi alarmı iptal ettik. Oldu ya, yukarıda e, altı metre yüksekteki dedektör algıladı ama ona gecenin bir vakti müdahale edilemiyor. Ne yapmak gerekiyor? Devre dışı bırakmak gerekiyor. E, cihazı devre dışı bırakmak için switch off tuşuna bir kere basıyoruz. Switch off tuşuna bastığınız zaman bize soruyor. Dedektör mü? Zone modülü mü? Yani zone'u mu şey yapacaksın, iptal edeceksin? Yoksa output modülünü mü iptal edeceksin? Biz dedektörü iptal edeceğimiz için burada dedektör tuşuna bir kere basıyoruz. Şu şekilde. Evet. Burada bizden bölgenin ismini istiyor, tamam mı? Biz birinci bölge diyelim. Enter'a basalım. Tekrar bölgenin e, cihazın ismini soruyor bizden. E, cihazın numarası da, dedektörün numarası da yirmi. Enter'a basıyorum. Tekrar yirmiye basıyorum.
Almadı şu an.
Evet. Şu anda tekrar yirmiye bastım. Zon numarasını yazdık. Cihaz numarasını iki kere yazdık. Enter'a basıyoruz. Bu şekilde e, devre dışı bırakıldı. Devre dışı bırakıldığı zaman da burada e, direkt disconnection gösterir. Repeater'ı görmediği için, tekrarlama panelini görmediği için onun hatası vardı. Bir de e, cihazın, e, devre dışı bıraktığımız cihazın adresi çıktı burada. Bakın zone bir, e, device yirmi, yani bölge bir, cihaz yirmi. Bu şekilde devre dışı bırakılıyor.
Tekrar devreye almak için devre dışı bırakılan cihazı switch off'a basmıştık devre dışı bırakmak için. Switch on'a basıyoruz. Ne yapacağız? Devreye alacağız. Neyi? Dedektörü. Dedektör e, dedektörün zone'unu yazıyoruz yine. bir. Enter'a basıyoruz. Dedektörün numarasını yazıyoruz. yirmi. Enter. Tekrar yirmi. Enter. Yaptığımız zaman şu an başarılı diyor ve disconnection e, iki idi, bire düştü gördüğünüz gibi. Bu şekilde de devre dışı etkin işlemini yapıyorsunuz.
Tamam herhalde.